Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün P U B G oynayacağız. Ay, yeni güncelleme gelmiş. Nefes nefese kaldım ya zıplamaktan. Ay. Ay, yoruldum be. Açıl, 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 açıl. Hesabımı çaldınız be. Hadi ya. Uf, on iki adam öldürdüm. Çok iyi. Çok mükemmel oldu ha. otuz iki adam mı? Yo, ufa. Yok. Nasıl öldürdün lan onu? Benim hesabım mı? Hadi giril ya, giril ya. Bak uçak. Senin popona geliyor bu. Daha sen bak. Ona bak bu P U B G'yi şimdi senin. iki dakika P U B G'yi sil. Oynamazsan ne olur lan P U B G? Şu, şu yönetici olsa burada yapacakmış. Düştüm aşka tenimin. Bakalım benim kankam oyunda mı? yirmi Mart dünyası. Bana ne lan? yirmi Mart. yirmi Mart dünyasıyla. Çok güzelmiş. Almalıyım ben bunları. Bunları almalıyım. Şimdi koşan tutun düştü başka. Hmm. Ne olmuş lan ben oyuna bir hafta girmeyince? Bir saat sonra. Bir hafta oyuna girmedim hesabım. Dı. Gelelim bakalım şöyle. Bu ne lan? Dı. yetmiş yedi dı. iki yüz dı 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 dört yüz seksen olmuştu. Ben hemen bir kullanmaya gideyim. Ne alırım lan ben burada sence? Ne alırım biliyor musun? Buradan her şey alabilirsin. Giderim. Harcasın mı? Harcansın. Yeni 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 abi yeni. Yeni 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 abi. Yeni. Hesabım içinden geçmiş. <laughs> Hmm.
yirmi sekiz tane kaldı. Bu ne lan? Al. Bunu nereden alıyor? <laughs> Ha, buradan alıyoruz, doğru. Ne olur lan bana ne olursa olsun. Ya sen bu olsun. Bana ne oluyorsa olsun bu. Burada ne oluyor? Yani güncellemeyle kaynaklar. Dur ya bir güncelle şunu bir. P U B G'de mi yeni güncelleme gelmiş bakayım ya. Yeni Mart güncellemesi diyordu. P U B G yazın. Yok gelmemiş. Yakında sona eriyormuş. Yani bir gün on sekiz ha. Hey sen bala büyühen. Hey sen beni büyü. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tabletim kırıldı. Lan. Anne ağzıma sıçacak. Annem ağzıma sıçacak. Neyse. Tablet kırıldı iyi. Ben nasıl oynayacağım? Herkes gülüyor lan buna. Yani güncelleme özel yapmışlar. Komik şey sana. Onun şimdi hocam hileye bak. Bir şey olmuyor ama. Hocam onlar bize bir şey yapabiliyor da biz onlar niye bir şey yapamıyoruz ya? Hı. Ne varmış burada? Al al. Ne varmış bakayım. Hop hemen al. Gel lan. Hocam banlayın şunu. Yemin ederim ki hile bak çocuk. Yemin ediyorum ki hile çocuk. Yemin ederim lan, yemin yemin. Nasıl diye lan? Nasıl lan? Sen ne bekliyorsun lan orada eşek?
Hı. Hocam sinirim. Ne sıkıyorsun lan oradan bana? Onlara güzel yer geldi. Nereye? Nereye gitti lan sen? Ya bizim takıma bak. Ne diyorsun lan sen?